Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir sürenin ardından e, hayvan modu çekiyorum. Evet arkadaşlar. Yalnız bu kadar da büyük bir hayvan modu değil. Yani e, ben çok fazla hayvan tamam olsa güzel olurdu. Ama mesela diğer birçok moda baktığımda animasyonları falan yoktu. Ben animasyonlu bir şeyler de istiyordum. O yüzden güzel animasyonlu, gayet güzel, kolayca yapabileceğiniz, tablettekilerin de yapabileceği bir mod seçtim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada e, şunu demek istiyorum. E, uzun süredir video çekemememin sebepleri okul genellikle. İşlerim çıkıyor, okul falan var, hasta oldum falan. O işte o yüzden. Yani bakın ilk hayvanımızı gösterelim. Kakibara, kakibara, kakibara. Zaten biliyorsunuz. Burada arkadaşlar şu modun şöyle bir de özellikleri var. Hatta biz şöyle teker teker şöyle gösterelim bence. Daha güzel olur. Nasıl duruyor bütün kostümler öyle göstereyim. Şu tasma evcil hayvanımız yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu şu an istediğim kostümü giyebiliyorum. Papatya kostümü. Böyle uçan koltuklu bir şey. Yani uçan şapka gibi. Ay, helikopter şapka. İşte süper kahraman kostümü. Süper lama. Zengin lama. Zengin lama. İşte zengin lama. Bu da atıştırmalık onun için. Canı iyileşiyor. İşte bu da kakibara işte. Kakibara'yı gösterdik. Şimdi diğer hayvanları göstereyim. Şimdi heh, direkt şuradan neyi gösterebiliriz? Hemen bakalım. Bu Klemun. Bu Klemun güzeldir. Bu Klemun. Şunu ve şunu da alalım. Klemun. İlk önce evcilleştirmemiz lazım. Ama bizden sürekli kaçabiliyor. Evcilleştirdik. Kostümleri gösterelim. Belki böyle küçük olduğu için zaten küçük bir kasklı oluyor. Burada arkadaşlar oturma animasyonları falan da var. Oturtabiliyoruz. Ayakta dur. Ayağa falan kalkma animasyonları var. İşte bu da kahraman bu kalemun.
Bu da zengin bu kalemun. Bu da arkadaşlar bu kalemunların belli başlı renkleri var. Bakın. Birden fazla rengi var. Mavisinden tutun yeşili var. Yani birçok rengi var. Başka her şeyi şu anda, şu anda da taktık. Şunu yine takayım ha. Tamamdır. Şimdi hamster deneyelim. Hamster'ı da evcilleştirelim. Hamster'ı da evcilleştirdik. Bir şapka takalım. Ben burada oyunun sesini hemen bir kapatayım. Çok fazla ses var. Evet arkadaşlar, hepsini kapattım. Çünkü hayvanların sesi çok fazla oluyordu. Bakın. Süper kahraman hamster. Zengin hamster. Yani işte görüyorsunuz arkadaşlar. Her neyse, hamster'ı da gösterdik. Kirpi. Aa, bir beyaz çıktı mesela. Hemen şöyle evcilleştirelim. Şunu hatta bir şunun mama animasyonunu da göstereyim. Bakın. Takla falan atıyor birçoğu. Şöyle hatta şunu da şöyle atalım. Bakın takla atıyor. Her neyse. Ee, şimdi kostümleri geçelim. Birinci kostümümüz. Böyle tatlış. Süper kahraman kirpi. Yani dikenleriyle bir tık garip oluyor ama yapacak bir şey yok. Zengin kirpi. Oh yeah. Bir de papatya kirpi. Her neyse. Pardon, papatya mıydı neydi şu? Burada diğer kostümü göstermeyi almayı unutmuşum. Ama yani bu da o kadar da önemli bir kostüm değil yani. Sadece kafasına kalp geçiyor o kadar. Bakın göstereyim yani. Yani göstermeye o kadar da değmez. Yani kalp gibi bir şey gösteriyor. Kulemunda da göstereyim. Benim bu kulemum nerede benim? Zengin bu kulemum nerede lan benim? Şunları atalım. Kulemun. Kulemun. Kakibara da gösterelim o zaman. Evet böyle yani. Yani bu kötü. Yani bunu göstermeye gerek yok. Yani zaten e, bunun e, kuruluşu on like'da geleceği için siz indirip ya bakarsınız. E, hem size de gösterdik. Şimdi köpek, kedi ve köpekleri geçelim. E, hemen şöyle göstereyim. Bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir köpek. Bunun farklı renkleri vardır herhalde. Ya çünkü arkadaşlar bir dakika, heh, evcilleşti. Heh, evet farklı renkleri de varmış. Her neyse.
Ben ilk önce buna bir şapka takalım. Böyle tatlış oluyor. Bayağı güzel oldu. Yakıştı yani beyaza. Kahraman köpek. Bayağı bu da bayağı yakıştı. Güzel oldu böyle. Burada arkadaşlar e, rakiplere saldırabiliyorlar. Mesela ben hele şurada bir ineğe saldırayım. Dalıyorlar. Benim köpek, ha, benimki saldırmaya başlamış bile. Saldırma animasyonları var. Bayağı güzel. Hatta e, şuradaki köylüye saldırsın. Dur, vuramıyorum. Saldır. Sadece köpek saldırıyor burada saldırabilen hayvanlardan. E, köpekler falan saldırıyor. Görmüş olduğunuz gibi saldırdı. Ben hemen bir sabah yapayım yine çünkü gece olmaya başladı. Evet, devam ediyor. Burada arkadaşlar haberiniz olsun. Ee, ben e, attığım şeyde şey kazanmıştım. Neydi he? üç yüz aboneye özel canlı yayın. Canlı yayın yakınlarda gelecek ya da bir hafta sonra, bilemiyoruz artık. Yani bakacağız, duruma bağlı. Hmm, bayağı benim de okul falan olduğu için işlerim uzun sürüyor. Bu da kedi. Evcilleştir. Şapka takalım. Böyle gözüküyor. Kahraman kedi olsun. Bir de zengin kedi. Zengin kedi. Ee, evet şimdi neye bakalım. Aa, dur şunu göstermeyeyim. Bu da böyle küçük köpekler var ya arkadaşlar, böyle küçük köpekleri. Fino. He, Fino türü bu sanırım. Fino mu ne bu? Şimdi diğer kostümleri göstereyim. Evet, şöyle. Böyle tatlış oluyor böyle, gayet iyi. Şurada takalım. Kahraman köpek gibi. Ama şu büyüklüğü daha iyi durdu. Şu büyüklüğü daha iyi. Zengin. Papatya. Ama ben şunu papatyayı göstermedim. Papatya olmadı. Sen süper kahraman olarak kalsın bu. Evet, şimdi şunları da alalım. Zaten fazla bir şey olmadığı için maalesef bu kadar oluyor. Evet, pisi pisi bu. Yürüme animasyonları. Arkadaşlar genellikle hepsinin yürüme animasyonu var. Hele kirpiye bakın. Pırtır pırtır geliyor. Hepsinin yürüme animasyonu var arkadaşlar. Her neyse, şunu evcilleştirdik. Şimdi kostümleri takalım. Yani bu kedinin yüzünü kapatıyor. Yani idare eder. Bazılarına daha iyi durmuştu. Kahraman kedi, bu da fena değil. Zengin kedi, bak zengin daha böyle şapkalı, sanki zengin gibi daha iyi durdu böyle. Bir de papatya deneyelim. Yok, zengin olsun. Bu zengin olarak kalsın.
Evet. Heh, on iki tane sanırım kalmış. Bu da dinozorumuz. Dinozor. Bunun farklı renkleri de var. Yeşili de var mesela. Bekle göstereceğim yeşil. Bakın turuncu falan. Kahverengi. Yeşil. Yani sanırım bu kadar rengi. Daha fazla rengi de olabilir. Ben bilemiyorum artık. Ben birkaç hayvan oturtturayım da çok fazla geziyorlar. Oturma animasyonları var yani arkadaşlar. Evet, şu yeşili ben bir hemen evcilleştirdim. Şimdi o bir buraya doğru gelsin. Ee, diğer hayvanları oturtturayım. Yanlışlıkla dur, zengin kediye zengin kedi olarak kalsın. Otur. Sen de otur. Tamam. Evet, şimdi o gelsin böyle. Heh, geldi. Şimdi ilk şapkayı deniyoruz. Başkalarını daha iyi durabilir. Yani fena değil. Gayet iyi. Kahraman dinozor. Burada bu arkadaşlar dinozor da saldırıyor. E, saldıracak bir şey bulmam lazım. Onlara saldırtmayacağım. Köyler daha mantıklı gibi. Evet, köyler daha mantıklı. Çünkü neden olmasın? Evet. Kaçacak yeri kalmadı. Ya buradaymış. Evet, kaçıyor şimdi. Dinozor yakaladı. Isıra ısıra öldürüyor. Tamam, sıkıntı yok. Ee, evet, sıkıntı yok. Yani sıkıntı kaplumbağa deneyelim bir de biz. Ha dur, diğerlerinin zengini göstermedim ben. Zengin. Bak zengin daha fena yakıştı. Bak daha güzel zengin dinozor. Her neyse. Ee, T-Rex'i gösterdik. Yavaş kaplumbağa. Bak. Bu, he doğru, daha evcilleştirmedim lan. Hızlıymış lan bu. Bunun türü acaba hızlı mı? Herhalde bunun türü hızlı. Ama diğerlerine göre daha yavaş. Herhalde bunun, bununki daha hızlı bir türdür. Ya da Minecraft'ta uyarlanmıştır. Kahraman kaplumbağa.
Kaplumbağa. Bak buna zengin yani e işte yakıştı. Papatyayı deneyelim. Dinozorda denemedi işte. Hatta mesela o zengin olarak kalsın, daha güzel gözüküyor. Yani e, bence bu böyle kalsın, daha iyi duruyor. E, başka hayvanımız kalmadı sanırım. Evet, kalmamış. O zaman hemen kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar yorumları artık fazla e, o kadar da iyi cevaplayamıyorum. Yani dediğim gibi işlerim çıkıyor, ne bileyim zırtı zibil oluyor. Yani herhangi bir anda bir şey çıkabiliyor. Benim de zamanım olmuyor. Ee, tam da okul zamanına denk geldi. Ee, zaten e, gittikçe insan geriliyor. Çünkü L G S'ye gittikçe yaklaşıyorsun. Yani o yüzden sıkıntı. Her neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.